Sayın seyirciler, Gaziantep-Nizip Otoyolu'nda havai fişek yüklü tır bilinmeyen bir nedenle alev aldı. Ölen ya da yaralananın olmadığı olay sırasında tırdaki havai fişekler patladı. Ortaya ilginç görüntüler çıktı.
Gaziantep'te havai fişek yüklü tır alev alınca tırda bulunan havai fişekler patladı. Olay Gaziantep-Nizip otoyolunda meydana geldi. İddiaya göre otoyolda seyir halindeki sürücü ve plakası öğrenilemeyen havai fişek yüklü tır bilinmeyen bir nedenle alev aldı. Yangın sonrası çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda itfaiye ve trafik ekibi sevk edildi. Kısa sürede tırı saran yangının dorsede bulunan havai fişeklere sıçraması sonrası ortaya ilginç görüntüler çıktı. Yanan tırdaki havai fişeklerin birer birer patlaması sonrası otoyolda adeta renk cümbüşü yaşanırken yoldaki trafik ise kontrollü bir şekilde sağlanmaya çalışıldı. Havai fişek yüklü tır yangını olay yerine gelen itfaiye ekiplerinin müdahalesi sonucu söndürüldü. Ölü ve yaralının olmadığı yangının ardından tır kullanılamaz hale geldi.